Arkadaşlar bu benim doktorculuk oyuncak doktor şeyleri, doktor yatağımı.
Evet, bugün doktorculuk oynayacağız. Doktor Rana Hanım değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bu benim bebeğimmiş, tamam mı? Ben bebeğimle geleceğim. Sana göstereceğim bebeğimi. Tamam mı? Şöyle kapıyı çalalım.
Kim o?
Biz geldik.
Adınız ne?
Kızımın ismi Baby Alive.
Çıkırt. Çıkırt.
Evet. Merhaba. Bu benim kızım Baby Alive.
Hmm. Şuraya yatırın.
Evet, şöyle yat bak. Otur, otursun mu yatsın mı?
Yatsın.
O kıyafetini onu ama öyle yatmaz.
Ben
Onu koy oraya.
üzerine örteceğiz de.
Üzerini örtersen nasıl muayene edeceksin doktorun? Hı. Şöyle otur bakalım Baby Alive.
Oturması. Şöyle yatması gerek.
Tamam, uzan.
Evet.
Akşamları öksürüyor.
Hı.
Bir de e, midemin suyu ağzıma geliyor diyor. Reflüsü var herhalde.
Şöyle yatıyor değil mi? Her gün akşam akşam çikolata mı yiyor?
Evet, çikolata çok yiyor. Çikolata çok yediğinden reflüsü olabilir.
Her zaman şöyle kaç tane çikolata yiyor söyleyeyim mi? Her gün iki tane çikolata yeter ona.
Günde yeter, fazla yemesin değil mi? Küçüklerde.
Yemekte neler yesin söyleyeyim mi? İsterseniz böyle sütlü hamburger oluyor ya.
Evet.
Onları ben böyle şeyinden yatın. Nasıl yatın söyleme.
Hı hı.
İlacı üzerine dökersiniz işte yalıyor ya kızlarınız değil mi?
Hı hı. Evet.
Üzerine dökün şurubu yağ atın.
Hı hı.
Sonra yalayınca da içer işte öyle olur.
Hmm, tamam. Bir dahakine ona dikkat edelim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Horlamasının ne sebebi var söyleme.
Hı hı.
İşte böyle iğne yatabiliriz isterseniz. İğne
İğneyi çok sevmiyor ama korkuyor iğneden.
ya
Değil mi? Korkuyorsun değil mi Baby Alive?
iğne şuraya yazmam gerek, bir bakmam gerek. Horlar horluyor diyorsun ya.
Evet.
Horluyorsa iğne yapmamız gerek diyorsam yapmamız gerek. İşte hemşireye çağıracağım ben.
Tamam. O zaman bakalım doktor hanım. Siz bir bakın.
Adın siz böyle hesap böyle hesap ben size kağıt vereyim.
Hı hı.
Bunlarla isminizi falan kaç tane kaç, kaç tane çikolata yiyor diye sayı çiz.
Ha, bilgilerini mi yazalım?
Evet.
Evet, tamam.
Siz bana sorun.
Baby Alive. İki çikolata günde yiyecek. Ne dediniz? Bir de süt burgere
Bir de süt bir şey dökeceksiniz.
hı, ilaç dökeceğiz. İlaç dökeceğiz. O şekilde yiyecek. Tamam.
Bir de Bir de şöyle olacak. Hani onun onun içine diyeceksiniz ki o değişik bir ballı süt.
Evet.
Ballı sütü sever mi çocuğunuz?
Öğretmen şey hocam, e, doktorum kandıracak mıyız biz onu?
Evet.
Evet, gizlice tamam.
O yüzden işte şurubun
Başka türlü şurup içmiyor, ilaç içmiyor, iyileşmiyor.
ka, ka, kalbur dökün böyle gerçek kaşıklar oluyor ya, onun içinden böyle içine o da hani turunculu bir şeyler çıkıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Çil, e, sade ben size göndereyim mi sakızlı?
Tamam, olur.
Çilekli. Çilekli sana, çilekli bana çikolata mı aldın diye. O senin için bir tane oyuncak ama içmen gerek.
Hı hı. Evet.
İçersen öyle olur.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı. Sizin yazacağınız bir ilaç var mı doktor hanım?
Olmuyor. Var.
Hı hı. Yani onların reçetesini yazın da biz şeyden alalım, eczaneden alalım. Bir de muayene etmediniz oradaki e, araçlarınızla e, muayene eder misiniz? Doktor araçlarınızla arkanızda ben görüyorum.
Söyleyeyim mi, okuyayım mı?
Hı hı.
Şöyle eczaneden çilekli şurup alacaksınız.
Tamam. Doktor doktor yazısı da yazdı doktor hanım. Tamam.
Şimdi iğne var mı diye bir bakmam gerek.
Hı hı. Şeyleri muayene edecek misiniz bebeğimizi?
Ee, şimdi hani iğne yapacağız diye sonra işte muayene edeceğiz.
Hı hı.
Kaybı hızlı atıyordur değil mi?
Evet.
Bir dinleyeyim. Ya böyle atıyorsa sorun yok yani.
Hı hı.
Gel bakalım.
Tup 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 tup. Güzel atıyor.
Azıcık ya, bir yavaş atıyor, bir hızlı atıyor.
Hmm.
Ağzımıza bakalım.
Evet.
Bir sürü çocuk var. Her yerde yaprak gördüm.
Çok çikolata yiyor. Çok çikolata yiyor.
Bakın şu.
Evet.
İzleyin.
Evet.
Gördüm şu noktalar var ya, ondan yapıyor.
Gördüm. Evet. Çok çikolata yiyor. Tatlı çok yiyor. Dişleri hep çürüyor.
Tatlıdan da bir tane yiyebilir.
Bir dizlerinin refleksine bakın bakalım. Nasıl dizlerinin refleksi?
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Tatlıdan da bir tane yiyebilir.
Hmm, tamam.
İki, üç tane, beş tane falan isterse vermeyin.
Biz ona brokoli çorbası falan yapalım mı? Ya da tavuk çorbası.
Tamam, onların hepsini yapın.
Hı hı. Siz kendisine söyleyin de beni dinlemiyor Baby Alive. Siz söyleyin, sizi belki dinler.
O zaman hani şöyle yatalım mı? Ben size ara sıra geleyim, tamam mı?
Tamam.
O zaman şöyle kontrol ederim.
Kontrol edeceksiniz değil mi onu?
Sonra ben onlara yemek hazırlarım.
Hı hı.
Siz işe gidince beni çağırırsınız. Bakalım uslu durarsa ben hep gelirim işte onun yanına.
Tamam. Şimdi reflekslerini ölçecek bakalım Baby Alive. Tap tap.
Evet.
Çok ses geldi.
Refleksleri iyi herhalde değil mi?
İyi.
Hı hı. Kulaklarına baktınız mı?
Kulaklarına bakalım.
Hı hı.
Kulaklarında bir şeyler var.
Hmm.
Mikroplar girmiş.
Aa, mikroplar girmiş. Banyo ederken belki su kaçmıştır.
Evet.
Ondan da olabilir.
O ondan işte.
Dikkat edelim biz.
Şöyle diyeyim. Böyle kulaklarınızı böyle koyun. De.
Hmm, tamam.
Bir de ağzını kapatsın. Şöyle yapsın. Nefes versin, nefes versin.
Hmm, hmm, tamam.
Uyurken bile versin.
Başka iğne yapacak mıyız şimdi? Ne diyeceğiz?
Şimdi bakalım.
Evet.
Böyle iğne yapmamız gerekiyor.
Hii. Beybelay iğne yapılması lazımmış sana. He? Korkmuyorsun değil mi Beybelay? Korkuyormuş, korkuyormuş.
O zaman onu bayıltmamız gerek.
Hayır, bayıltılır mı? Yazık.
Ateşini ölçelim.
Ateşini ölçelim, evet.
Ateşi çoksa iğne yapacağız.
Çok mu?
Çok az. O yüzden bugün de iğne yapmayacağım.
Hadi, hadi iğneden yırttım Beybelay.
Yarın yapacağız ama.
Evet.
Yarın gelin. Hatta şurada sizin iğneniz. Her gün bundan iğne yatın.
Biz hemşireye mi yaptıracağız bunu?
Evet.
Hı?
Evet, bir de şurada şurup, şurup oluyor ya. Böyle bastıracaksınız. Şöyle koyacaksınız içine.
Ha, ağızdan vereceğiz o şurubu da.
Evet.
Hmm.
Alın.
Tamam, teşekkür ederim.
Bye bye.
Hadi Beybelay. Yarın bakalım.
Yarın, yarın iğne, akşam bir gün yatın iğnenize.
Tamam. Beybelay'ımız gördüğünüz gibi çok şeker yediği için bir de çok su- şey yapıyor. Dondurma da çok yiyor. O yüzden ne oluyor Beybelay?
O zaman dondurmadan da kaç tane yesin söyleyeyim mi?
Hasta oluyor. Evet.
İki tane.
Oo, iki tane.
O zaman bir tane.
Sanki doktor hanım sen bunu kendine göre söylüyormuşsun gibi.
Bir tane yesin.
Tamam, günde bir tane Beybelay. Sen iki üç tane dondurma yiyorsun, sonra hasta oluyorsun.
Evet. Bir de on tane falan isterse beş tane, on, yirmi tane.